Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte paşa lokumu nasıl yapılır onu söyleyeceğiz ustamızda. Krem şantimiz var. 1 litre sütümüz var. 2 paket şekerli vanilimiz var. Muzlu sütümüz var küçük. Hindistan cevizimiz var. Değil mi ustam?
Evet.
Bir paket margarinimiz var arkadaşlar. Bir bardak süt kattık şöyle. Bir bardak şeker. Bir bardak un, bir bardak da mısır nişastası.
Nişasta.
Evet ustam. Öncelikle arkadaşlar krem şantiyi döküyoruz. Değil mi ustam?
Evet, iki paket krem şanti, bir bardak süt.
Krem şanti.
Önce çırpıyoruz. Boşaltıyoruz.
Bir kutunun içinde iki paket çıkıyor arkadaşlar.
Sütümü ilave ediyorum.
Evet. Çırpıyoruz. Evet ustam, 5 dakika çırptık değil mi?
Evet.
Ustamız 5 dakika çırptı. Evet ustam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi diğer malzemelere geçiyorum.
Evet ustam.
Ocağa alacağım. Birazdan hepsini hazırlayayım.
Diğer tenceremiz arkadaşlar.
1 litre sütüm var.
Evet şöyle. Büyük.
Açıyorum.
Hepsini döküyoruz değil mi ustam?
Evet, hepsini boşaltıyorum.
1 litre sütü hepsini döküyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir bardak şeker. Bir bardak un.
Şekerimizi de ilave edelim.
Evet. Bir bardak nişasta.
Bir bardak nişasta, bir bardak un, bir bardak da hepsini ilave ediyoruz arkadaşlar.
Bir bardak şeker.
Şimdi
Çırpıyoruz şu anda.
kaç dakika çırpıyoruz usta?
Pişene kadar karıştıracağız.
Evet. Kaynayana kadar.
Ocağa alıyorum şu anda.
Kısık ateşte. Orta ateşte.
Evet. Orta ateşte. Karıştırıyorum şu anda. Pişene kadar karıştıracağım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir paket muzlu süt döküyoruz. Evet.
Karıştırıyoruz şu anda.
Evet. İyicene karıştırıyoruz.
Evet.
Orta ateşte.
Evet.
Evet arkadaşlar, buzdolabında bekleteceğiz soğumasını.
Dolaba bırakıyoruz.
Evet ustam. Şöyle. Karıştırmaya devam ediyoruz ocaktaki.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kaynadı. Göz göz.
Göz göz oldu.
Vanilyasını ilave edelim.
Altını
Kıstım. Kısık bir ateşte.
son kısık ateşte.
Bir tane vanilya.
İki tane şekerli vanilya ilave ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Yarım margarinim var.
Evet, içine atıyoruz.
Karıştırıyoruz eriyene kadar.
Sıcağından eriyor. Sıcağından eriyor değil mi ustacığım?
Evet.
Evet ustam. Evet arkadaşlar, eriyene kadar karıştırıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, içinde yağımız eridi. Şimdi de ne yapıyoruz ustam?
Şimdi Hindistan cevizimi serpiyorum altta. Sonra robotla çırpacağım, mikserle.
Evet. Tepsimizi arkadaşlar ilk katmanına Hindistan cevizi serpiyoruz.
Evet.
Böyle. İyice her tarafına yayıyoruz elimizde arkadaşlar.
Evet.
Her yerini kapatacak şekilde arkadaşlar döküyoruz.
Döktüm, Hindistan cevizimi döktüm.
Evet arkadaşlar. Şimdi de ne yapıyoruz usta?
Şimdi çırpacağız. Sonra ocağımızı söndürüyoruz.
Ocağımızı şöyle söndürelim. Şimdi çırpıyoruz arkadaşlar. Kaç dakika ustam?
5 dakika çırpıyoruz.
Evet ustam, ne yapıyoruz şimdi?
Şu anda tencereyi alıyoruz. Mikser yardımıyla çırptık.
5 dakika çırptık. Şimdi de
Evet, şu anda böyle yayıyoruz.
tepsimizi döküyoruz arkadaşlar.
Evet.
Her tarafı kapanmayacak.
Her tarafı kapanacak şekilde döküyoruz.
Evet. Kapanacak arkadaşlar.
Evet.
Hiçbir yeri açık kalmayacak.
Döküyoruz şu anda. Spatula yardımıyla üstünü de düzeltiyoruz.
İçindeki kalanları, da döküyoruz.
Evet.
Evet.
Spatula yardımıyla düzeltiyoruz.
Evet ustam. Üstüne Hindistan cevizi serpecek misiniz?
Hayır. Üstüne yaptığım az önce krem şantiyi dökeceğim.
Evet ustam.
O kadar. Biraz soğumasını bırakacağım soğumaya.
Dolapta.
Evet, bekleteceğim 15 dakika.
Evet ustam. Şimdi dolaba mı katıyoruz?
Şu anda dolaba azıcık soğusun biraz.
Tamam ustam. Evet ustam, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi kremasını veriyorum.
Kremamız hazır, dinlendi.
Evet. Paşa lokumu da oldu.
Evet. Onu da dinlendirdik arkadaşlar.
Evet, krem şantiyi de dinlendirdik.
Yarım saat civarı
Evet.
dinlendiriyoruz arkadaşlar.
Dolapta dinlendirdik. Şu anda ispartola yardımıyla yayacağız üstüne.
Evet.
Şöyle yayacağız. Şöyle yayıyoruz, düzeltiyoruz.
Evet ustam. İyice dinlendirdik arkadaşlar.
Evet.
Tam kıvamında oldu. Her tarafına yayıyoruz. Açık yer kalmayacak şekilde.
Yayıyoruz, düzeltiyoruz.
Açık yer kalmayacak şekilde arkadaşlar.
Evet. Şu anda düzeltiyorum. Sonra keseceğim.
Evet.
Mükemmel, muhteşem bir paşa lokumu oluyor. İsterseniz beyaz da kullanabilirsiniz.
Evet. O sizin tercihiniz.
Evet.
Biz kakao kullandık. Şöyle her tarafını kapatıyoruz. Değil mi ustam?
Evet.
Mükemmelsin ustam.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz de öylesiniz. Geleceğin ustası Batuhan.
Teşekkürler ustam.
Annesine hep yardım ediyor.
Şöyle göstereyim. Her tarafını kapattınız ustam. Değil mi?
Hı.
Evet ustam, sarmışsınız. Böyle. Evet ustam. Sarmışsınız.
Evet. Sardım canım.
Tabağımıza alıyoruz.
Tabağımıza alıyoruz.
Mükemmel olmuş.
Evet. Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Rulo pastam hazır.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Ay, gene hepsini böyle aynı şekilde keseceğim.
Evet arkadaşlar, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Mükemmel olmuş ustam. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şöyle pastam hazır. Şöyle bir tane daha.
Bir dilim daha yapıyorsunuz değil mi ustam?
Evet.
Mükemmel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Evet ustam. Ustamız sardı.
Hı.
Evet ustam.
Evet. Paşa lokumum hazır.
Muhteşem olmuş.
Sağ olun. Teşekkür ederim.